Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AYKURİ. Bugün önceki çekilişin sonucunu açıklayacağız. Önceki çekilişin sonucunu açıklamadan önce bu videoda bir çekiliş olacak. Çekiliş skinini ekranda görüyorsunuz. Çekilişe katılmak için yorumlara bir video ile alakalı bir yorum yazmak, artı videoya like atıp kanala abone olmak. Tek yapmanız gerekenler bunlar. Şimdi videonun bağlantısını kopyalıyorum. Tekrardan önceki çekiliş yaptığımız siteye geldim. Burada videonun bağlantısını yapıştırıyorum. Gidip getirmek diyorum. Yenilere izin ver diyorum. Her şey geçerli. Devam etmek. Tamam. Devam edelim. 102 yorum çekildi. Kazanan çekiyoruz. Atak Pros. Adam bir kasadan FN ortaya çıkıyor. Ben çıkarsam Annos'ta dönerdim. <laughs> Ben Annos'ta dönersem kulak sağlığınız için hiç iyi olmayacağı için <laughs> böyle iyi. Ben senin yorumunun altında kazandığınla ilgili sana bildireceğim. Beni Steam'den ekle. Ekledikten sonra kontrol ederiz. Sonra skinini sana atarım. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AYKURİ. Bugün CSGO Cases'te tekrardan güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce burada depozit kısmında referans kodu bölümüne gelerek küçük harflerle AYKURİ kodunu girerseniz 1 dolar bonus bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki linklerden direkt siteye gelip kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları alacaksınız. Sitenin bize sunmuş olduğu iki tane ücretsiz kasa var. Bu ücretsiz kasalarda her gün gelerek açabilirsiniz. Size en çok önerdiğim kasalar bunlardı. Çünkü mesela bu adam sizden hiçbir fark yok. Bu adam gibi gelip siz de bu bıçağı gelip alıp gidebilirsiniz. Tabi şans. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bugün burada AK-47 kasası var. Yine Ferhat'layız. Ferhat'la beraberiz. Hep beraber bu kasayı açacağız. Ne kadar açacağız? Şöyle bir düşününce ne kadar açalım Ferhat?
19 tane bundan daha açalım. 19 tane beşli.
19 tane 5'li mi? 20 tane açalım o zaman direkt.
20 tane açalım.
Aynen öyle. Kaç ediyor? 27 dolar. Başlayalım. Birinciden başladık. Keşke içeriğini gösterseydim size ama zaten AK-47 kasasının içinde bütün AK'ler var. Öyle düşünün. Bir şey gelmedi. Bayağı kötü geldi.
Kötü geldi baya.
4.91 geldi. Bu bayağı kötü geldi yani. Görebileceğiniz üzere bütün AK'ler var sanırım. Aynen. Oyundaki bütün AK'ler burada var. Adam White Lotus çıkardı.
Nerede?
Ferhat.
Ben bundan kaç tane açtım dün? Ben dün bundan 35 tane açtım.
<laughs>
Hiçbir şey gelmedi.
Geleni gördün mü?
Hiçbir şey demiyorum.
Geleni gördün mü?
Sadece Elite Build çıktı bana. Factory New bile çıkmadı Elite Build.
Şimdi aslında bundan sonra videonun bir amacı yok. <laughs> Yani bunun üstüne ne çıkarabiliriz? Belki bunları çıkarabiliriz ama hiç sanmıyorum. Ama açalım. Bu da üçüncü kasa, ikinci kasadan vurduk değil mi?
Evet.
Ay, dün Ferhat'ın şeyi bu işte. Bütün tablo buydu.
Evet. Yok be. Safari Mesh. 2 tane geliyordu. 3 tane, 4 <laughs> tane gelmiyordu.
<laughs> Sen ama senin çıkardıklarında bunlar vardı. Şunlar. Kartel vardı.
2 tane 3 tane çıktı. Ben 30-35 tane açtım.
Bul, ha yani. Oğlum hayır, sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum hiç beklemiyordum ha.
Ben bekliyordum senden. Sen de yaşıyoruz bu duyguyu.
Valla. 14.40 aldı.
Hatırlıyor musun? Bir tane ucuz kasa vardı. Ben açacaktım.
Ha ha.
Öncesinde sen açtın. Bıçak çıkardın. Yüzde kaç bir olasılıkla.
Scorpio 40 39 centlik kasadan çıkardım.
Bak,
<laughs> Gamma Doppler çıkardım. İki tane Emerald geldi. Bir Uncharted geldi. Bunlar zaten, şunlar para ediyor mu? Kaç dolar? 8 dolar. 2 dolar. 13.82. Bu 5. Ben saymıyorum. Kaç tane açtığımızı bilmiyorum şu anda. Ben rahatım şu anda.
sen kârdasın zaten, rahatsın.
<laughs> Rahatım şu anda. Bu pahalı olması lazım. 23.56 Predator.
Çok değil be. Zararı çıkardım. Profit.
Yani. Ama tekli olarak düşün. Mesela 5.49'luk kasadan onu çıkardığın zaman
Baya güzel.
bayağı kötü geldi.
İşte benim sayfa.
Ferhat dün bunu çıkarmış olsaydın akşam arıyordun beni. Şimdi buradan
Allah. Belki şımarıp daha da katlamaya gidebilirdim.
ne?
Ya,
Ama şimdi şöyle bir şey var.
ya şeyi çekerdim işte, bir tane kendime kelebek çekerdim. Sonra devam ederdim.
Hmm, hmm. Ama şimdi şöyle bir şey var. Kaç tane açtım onun üstüne? Bayağı bir açtım.
Hı hı.
Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi şu anda.
<laughs> Zarar.
Şu anda bir şey gelmedi. 8 dolar. İlk defa Ratrot geldi de bu da para etmiyor ki.
4-5 dolar.
Bu arada görünüşü güzel bir skin. Hiç gördün mü oyun içinde, oynadın mı onunla?
Evet. Oyun içinde oynadım. Dün de çok gördüm.
Güzel lan. Fena değil aslında.
8 dolar. Kaç tane açalım? Şu anda bir kaç tane? 10 tane 10'lu aç. Bilmiyorum kaç tane açtığımız hakkında hiç fikrim yok.
Hı hı. 10 tane, 11 tane.
Hı hı. Bir tane bundan gelmişti sana. Bakalım sana gelenden mi geldi?
Evet,
Yok. Seninki 15 dolar.
13 dolar. Benim o civar bir şey.
Ha?
Evet, 15 dolar. Bir tane de kartel çıkar.
Am
Tam ben ol.
13 dolar. Ya bu işte bazı garanti kasalar var. Garanti kasalar. Ya bu kasaların içindeki skinler şimdi çok pahalı skinler var ya.
Hı hı.
Şey yapıyor ya. Mesela 41 dolar bu güzel. Mesela buradaki kasanın fiyatı belli fiyatı 5.49 ama şu skinlerden dolayı şu o kadar pahalı skinler var ki burada.
O iki skin zaten 1 dolar ekliyor minimum.
Ne tabii canım 1 dolardan çok ekler bunlar. En kötü 2 doları var bunların. Şu üçünün. İşte ama bunlar çıkarma şansından dolayı açıyor insanlar zaten. Abi tabii şöyle bir şey var.
Hı hı.
Buradan bir Blast Sport Redline.
Hepsi onun için, onlar için açan da var.
E, tabii canım.
Inheritance'da 100 dolar bir şeydi en son.
Hı hı. Daha pahalı ya. 100 dolarlığı da var herhalde ama.
Ya düşmüştü en son o kasa kiralama olayından sonra.
Ama skin şey zaten Battle Scarred olsa bile kaplaması çıkmıyor ya. Birazcık kararıyor sadece. Oynanıyor yine güzel ya. Sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Kartelle şu geldi sandım biliyor musun yani?
O kartel benimkinden iyi geldi.
Kartel geldi. Aynen.
Benim 13 dolar falandı.
Güzel. Yok ya seninki buydu ben baktım. Diğer 13 dolardı bu 17 dolar civarındaydı.
Ha.
Hı hı.
Senle Fire Serpent eksik.
De aramızda bir fark var Fire Serpent.
<laughs>
<laughs> Son iki tane daha açalım. Ondan sonra bakalım. Kâr zarara bakalım diyeceğim ama zarar diye bir şey yok. Şöyle kâra bakalım.
Kâra bakalım.
Ama o çıkmasaydı şu anda bayağı zarardaydık.
Evet. O da var.
En kötü yarı yarıyadan çok zarardaydık yani. Jungle Spray kaç para? 5 dolar? 8 dolar.
100 dolar.
Bak yani bak o kadar açtık. İkinci de bunu vurduk. Ya geçen bıçak videosunda da öyle oldu ya.
Hı hı.
İlk açılıştan şey geldi. Kelebek geldi. Ya büyük şans yani. Tamamen şansa bağlı. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şu zamana kadar 21.500 tane kasa açmışım sitede. Bakalım şimdi dur şimdi bu AK'leri bir satalım. Artıya eksiye bakalım. Artıya bakalım. Gelelim. Evet arkadaşlar sattık geldik. Fire Serpent'ı satmadım şu anda. Ama Fire Serpent'ın haricinde ne kadar zararımız vardı Ferhat?
250 dolar.
250 dolar civarında bir zararımız var. Yani o açtığımız kasalardan yaklaşık olarak 250 dolar zarar etmişiz. Fire Serpent haricinde farklı bir AK'ye vuramadık. Daha yüksek fiyatlı zaten en çok vurduğumuz AK'de 30 dolar falandı herhalde. Hangisiydi? Şöyle bir aynı şunlardan Predator'du. Bir şey vuramadık. Bir şey vuramadık değil. Fire Serpent tamam yeterli. Güzel, çok çok iyi bir drop aldık. Fire Serpent harici diğer AK'lerden vuramadık. O biraz kötü oldu. Ama şu anda artıdayız. Güzel bir kârdayız.
925 dolar artıdayız.
Aynen 925 dolar civarı artıdayız. Bu da böyle bir video oldu. Ama AK kasası için şunu diyebilirim. Riskli bir kasa. İçinde çok pahalı skinler var. Kasanın fiyatı olması gerektiğinden birazcık daha pahalı gibi oluyor. Çünkü mesela siz 2 dolarlık bir kasa açtığınız zaman bu itemler çıksa tamam. Mesela şu 8 dolarlık bir 27 dolarlık bir AK aldığınız zaman gerçekten bayağı yüksek bir kar elde etmiş oluyorsunuz. Ama işte bu yüksek fiyatlı skinler, orada Gold Arabesque olsun, ne bileyim X-Ray olsun, bunlar kasanın fiyatını yukarıya attığı için o kadar iyi bir kar elde edemiyorsunuz. Yani ya ilk de güzel bir şey çıkaracaksınız. İlk de değil ya. Fazla atsanız da iyi bir şey çıkarsanız yine artıya çıkarsınız da biz çıkaramadık. Sadece şu anda Fire Serpent'ımız var elimizde. Bu bize yeter. Bu videoluk da bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.